Şurada ağacın altında değişik bir mağaramız var. Oraya gidebilir miyiz? Önce bir oraya gitmeye bir çalışayım. Evet. Bakın dostlar. Şurada bir yer var. Giriş. Oraya kadar gitmek çok zor. Şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle üst tarafını bir görün. Bir uçurumun kenarında dostlar. Oraya kadar gitmek çok zor. Ama bu yan tarafta üçlü bir mağara var. Bu üçlü mağaramıza gidip detaylı bir gezi yapacağız bugün. Tabi etrafında da değişik güzel çiçeklerimiz var. Evet. Önce şu kayamızı bir detaylısıyla görün. Devasa büyüklükte bir yer. Ortalama yirmi yirmi beş metre yüksekliğinde kocaman büyük bir kaya. Ortasında bir ağaç var. Müthiş gözüküyor. Asıl bizim gezeceğimiz arkadaşlar, bunların altında üçlü kaya girişleri var. Bir tanesi burası, ikincisi hemen yan tarafı ve üçüncüsü. Bunları bugün detaylı olarak bakacağız bakalım neler var. Eski izler, eski işaretler, eski insanların yaşam yeri gibi gözüküyor. Bakalım neler görebileceğiz. Burası birinci girişimiz. Şöyle bir etrafını görün. Şu bayağı dikkatimi çekti dostlar. Bakın. Hemen tavana sonradan yapıştırılmış gibi bir kaya parçası. Ve yanında daha değişik bir kaya.
İçinde değişik girişler var. Şimdi onlara da bakacağız. Ama hemen şu girişinde bir kayanın tam ortasına su sızmış arkadaşlar. Bakın. Burası mağaramızın iç bölümü. İçeriye doğru bir girmeye çalışalım bakalım. Oo, bayağı güzel bir yermiş. Hemen ilk girişte bizi karşılayan üç tane yer var. Bakın. Bir tanesi hemen karşımızda. Bu mağaranın ilk girişinde sol tarafında kapalı bir yer gibi gözüküyor. Şu ön tarafını kazımışlar mı bilmiyorum dostlar. Bakın hemen göstereyim. Bir kazıma olayı olmuş gibi ve hemen tam karşımızda da şöyle açılmayan bir yer var. Çok enteresan, değişik bir yer. Ve en güzeli de bu sol taraftaki giriş. Bakın, bir insan sığabilecek şekilde bir yer. Bu nereye kadar gidiyor? Bakalım bir öyle bir girmeye çalışalım. Oo, bayağı altı yedi metre kadar ileri gidiyor arkadaşlar ama oralara kadar gitmek mümkün değil. Çok karanlık ve çok da tehlikeli bir yer. Buralara girmek biraz zor. İçinde her türlü haşere olabilir. Bakın hemen karşıda bir açılmayan yer var gibi gözüküyor. Oyma içinde oyma sanki arkadaşlar. Karşıdaki yer tabi açılmamış. Şurada bir yer daha gözüküyor. Evet, çok değişik güzel bir yer. Ve dikkat çeken tabi şurada sonradan yapışmış gibi bir kaya daha var.
Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Daha net görürsünüz. Bunlar Horasan harcıyla sonradan buraya yapıştırılmış gibi gözüküyor. Ve hemen karşımızda da açılmayan değişik bir giriş daha. Evet, buraları tekrar şöyle bir gözden geçirelim. Tabi arkadaşlar benim göremediğim yerler varsa yorum olarak yazın. Buradan çıkalım. Hemen ortadaki mağaramıza doğru bir gidelim bakalım burası neymiş. Oo, burası da bayağı büyük geniş bir yer. Burada bir tane kaya var arkadaşlar. Baya, baya dikkat çeken bir kaya. Bakın bir hayvan figürü gibi. Şöyle üst taraflarını gö- göstereyim. Hemen şurası. Ortasında da bir oyma var. Enteresan. Şöyle ortadaki kayamız da bizi böyle karşılıyor. İçine doğru bir girmeye çalışalım bakalım. Oo, bayağı uzun bir yer. Ortalama yirmi yirmi beş metre kadar uzunluğunda bir yer. Karanlık bir yer. Tabi oralara kadar gitmek çok zor, çok da tehlikeli arkadaşlar. Şöyle içini görelim detaylısıyla. Hemen bu büyük kayamızın girişine solda bizi karşılayan böyle kapaklı bir yer var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle açılmayan bir yerinde bir kapak var sanki. Detaylısıyla görün. Müthiş bir yer.
Çıkalım. Hemen şu yerlerde bir görün. Bakın hemen kayanın girişini süsleyen taşlar. Bir tanesi burada ve bir tanesi de hemen yanı başımızda. Önünde de çok güzel bir kekik ağacı var. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Müthiş kokuyor. Şöyle güzelimsi çiçekleri de görmeden geçmeyelim. Hemen şu mağaramızın kapısında. Şurada açılmayan bir yer var arkadaşlar, sanki. Bayağı dikkat çekiyor. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Yanında da şöyle dikine bir yılan işareti mi diyorsunuz, yılan figürü mü diyorsunuz, artık ne diyorsanız. Veyahut da ben benzettiriyorum bilmiyorum dostlar, birlikte bakıyoruz. Çok değişik. Hemen bu hayvan figürü dediğimiz yerin altında. Evet, şöyle bir görün. Ve hemen yanı başında daha da değişik bir yer var. Müthiş bir yer. İlk geldiğimde dikkat çeken yerlerden bir tanesi hemen şu karşımızdaki kaya figürüydü. Böyle çok belirgin kayaları gördüğünüzde bilin ki arkadaşlar buralarda eski insanlar yaşamış, eski insanların eli değmiş. Bakın hemen şurada da var. Muska şeklinde bir yer. Bu kayanın içi oyma arkadaşlar. Şöyle biraz yarım metre, bir metre kadar oyulmuş. Ama tam ortasında da böyle açılmamış bir yer gibi gözüküyor.
Evet, hemen sol tarafımıza dönelim. Bakın hemen şu küçük mağaranın önünde sanki eski basamaklar var. Silinmiş ama ne kadar silinse de yine de ufak da olsa gözüküyor. Şöyle dikkatlice bakarsanız küçük küçük basamaklar. Şu kayalar da ortaya örülmüş gibi. Şurada bir yer dikkatimi çekti, ona bir bakalım. Hemen bu kayamızın sol üst köşesinde. Evet. Şöyle değişik değişik dikkat çeken yerler var. Burası nereye bağlanıyor? Burası da mağaramızın öbür tarafına bağlanıyor sanırım dostlar. Oo, karşıda da çok güzel bir giriş var. Ama bir insanın girebileceği şekilde değil ama çok süper gözüküyor. Bakın her taraf simsiyah dostlar. Bu mağaranın içi komple siyah. Bu siyahlık ne demek? Burada tılsım olayı var demektir dostlar. Tılsım olayı çok tehlikeli, tuzaklı demek. Bunu nerede anlıyoruz derseniz arkadaşlar, siyah olan her yer eskide insanlar böyle yerleri karartırlardı. Eşyalarını, malzemelerini koydukları yeri tılsımlayıp tılsımlı olduğunu belirtmek için de bile siyah yaparlardı ki herkes bu siyahlıkları görsün, tılsım olduğunu bilsin, buradan uzaklaşsın diye ayarlıyorlardı. Burası da onlardan bir tanesi olabilir mi? Olabilir dostlar, bilemezsin. Evet. Baya güzel bir yermiş. Şöyle her tarafını görün. Şöyle detaylı sizin etrafını da göstermek istiyorum. Arkadaşlar buraları gelip gezebilirsiniz. Buralar herkese açık yerler. Yani insanlar buraları kurcalamadan gelip gezebilirler diye düşünüyorum.
Biliyorsunuz dostlar, bizim amacımız böyle eski yerleri görüp siz dostlarıma göstermek, böyle yerleri kurcalamak değil. Böyle yerleri, tarihi yerleri kurcalayan insanları da pek sevmem. Ben tarihi yerleri, tarihi izleri, eski yerleri seviyorum. Bunları da siz dostlarımla paylaştığımı daha da mutlu oluyorum. Ne varsa dostlar eskilerde vardı. İnsanlık, dostluk, akrabalık, her şeylik eskide vardı. Şu anda her şeyin sahtesini yaşıyoruz. Bakın insanlar e, evler, mağaralar bile yapmışlar. Binlerce yıl arada geçtiği halde hala gözüküyorlar. Ama günümüzde yapılan binaların ömrü en fazla yüz yıl, yüz yıl sonra kendi kendine ne yazık ki yıkılıyor. Çünkü her şeyin sahtesini yapmaya başladılar insanlarımız ne yazık ki. İnsanlar da sahte oldu, binalar da sahte oldu. Zaman, gün, her şey sahte olmaya devam ediyor dostlar. Eski insanlıklar, eski dostluklar artık yok ne yazık ki. Şöyle eski tarihi yerleri gezdiğimde o kadar mutlu oluyorum ki. Eski insanlar mağara bile olsa sıcak bir yuvaları, sıcak bir yerleri vardı. Şimdiki insanlar katlarda, yatlarda bile memnun değiller. Ben de böyle eski insanların izini gördüm mü, böyle yaşadıkları yerlerini gördüm mü çok mutlu oluyorum. Hatta böyle yerlerde insan yaşamak bile istiyor. Çünkü sessiz, sakin, insanlardan uzak, telefondan uzak, televizyondan uzak, herkesten uzak bir yer. O yüzden böyle yerleri göstermeye çalışıyorum. İnsanlar ferahlasın. İnsanlar böyle yerleri görsün. Bazı art niyetli insanlar böyle yerleri karıştırıyorlar arkadaşlar. Ben onlara karşıyım. Biliyorsunuz bütün videolarımda söylerim. Benim amacım eski izleri, eski yerleri siz dostlarımla buluşturmak, tanıştırmak. Bilmeyen arkadaşlarıma göstermek. Burası da bugün çok güzel oldu. Büyük bir kayanın zirvesi olduğu halde çıktım arkadaşlar. Zor da olsa çıktım, buraları sizlere göstermeye çalıştım. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur.
Bakın şurada karanlık yerler var. Bunlar ne demek? Bunlar eski Horasan harçlarının kaplama yerleri arkadaşlar. Tabi bunu bilen arkadaşlar da vardır. Benim göremediğim yerleri e, yazın arkadaşlar. Videomun altına yorum olarak yazın. Ve başka nerelere gitmek istediğimi söyleyin. Elimde geldiği kadar nereye istiyorsanız, ne tür tarihi yerler istiyorsanız, eski harabeleri, tarihi yerleri, nereleri görmek istiyorsanız videomun altına yazın. Sizler için elimde geldiği kadar gidip görmeye, göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, bugünkü videom da buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.